Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Hünkârım, hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Rabbim sizi devleti aliyenin başından eksik etmesin.
Yüce Padişahımızın fermanı şerefidir. Ben ki yedi iklimin padişahı Sultan Ahmet Han'ım. Herkes işitsin ve bilsin ki şifa buldum, iyileştim. Yüce Allah'ın lütfuyla can bulduğum bu kutlu günde zinhar can almayacağım. Hastalığım boyunca çıkan hadiselere iştirak eden herkesi bağışlıyorum. Hadiselerden zarar gören evlerin ve iş yerlerinin tamirat masrafları hazineden karşılanacaktır. İlaveten ağır suçlar haricinde bilhassa alacak verecek davasından zindanlarda tutulan bütün mahkumların salıverilmesini emrettim. Borçları hazinemden ödenecektir.
Padişah Efendimiz ölmedi. Hala hayatta. Nefes alıyor. Şehzademiz Mustafa da öyle. Yalan, yalan söylüyor. Hayır, yalan değil.